Canlarım merhabalar arkadaşlar, artık sonuna geldik. Yani şöyle iyi dileklerimi sunayım istedim arkadaşlarım. Geç tanıştık burada YouTube'da. Hani tabii benim öğrencilerim vardı dershaneden, benim öğrencilerim vardı. Evet, ama beni tanımayan insanlar da vardı. Burada gördük, tanıştık. Beğendin ya da beğenmedin, yararlı oldum diye düşünüyorum. İnşallah yararlı olmuşumdur. Mesela arkadaşlar şu son yaptığımız seri denemelerin çok yararlı olduğunu düşünüyorum. İnanın bana, inanın bana, buradakilerden zor gelmeyecek arkadaşlar sınav. Yani istiyorum, istediğiniz en iyi yeri kazanın istiyorum arkadaşlarım. Yani bu konuşmaya da böyle bir şey oldum şu an, heyecanlandım. Yani umarım çok iyi sonuçlar alırsınız. Ama hiçbir şey sizin sağlığınızdan önemli değil arkadaşlar. Siz sakin olun, kendinize güvenin ve elinizden ne geliyorsa fazlasını yapmaya çalışın. Bu kadar canlarım. Bu kadar. Ve lütfen ama lütfen arkadaşlar, TYT'ye girdiniz. Ondan sonra lütfen cumartesi günü de bakmayın hiçbir şeye, hiç kimseye. Kim ne diyorsa, kanka bunu ne yaptın, şunu ne yaptın, ay hocam şu neydi falan. Kapat abi kendini. Girme. Hiçbir şeye girme. YouTube'a da girme, şeye de girme. Instagram'a da girme. Girme abi, tamam mı? O gün otur. Eğer ki eşit ağırlıkçıysan şey çalış. Edebiyattan tekrarlarını yap. Sayısalcıysan da trigonometrik denklemler falan filan, onların trigonometrinin formüllerine bak. Tamam mı? Yarım açı formüllerine falan. Formüllerine sadece bak. Tamam mı? Dönme formüllerine bak abicim. Ve FKB'den bir şeylere bak yani. Biyolojiden hele özellikle bir şeylere bak. Cumartesi bak. Bunlarla ilgilen. Cumartesi bakın arkadaşlar. Bakmamazlık yapmayın. Ama YouTube'a ya da Instagram'a girip boş boş yorum atanlara, boş, bunun cevabı C'ydi, ha zay bir yapmış, yanlış yaptınız, eledim falan. Salak salak konuşmalara kanmayın arkadaşlarım. Hiç kimseye bakmayın. Kendi bildiğinize odaklanın ve başka bir şey düşünmeyin. AYT'den çıktıktan sonra da rahatsın, kebapsın. Tamam mı canlarım? Sizleri seviyorum. Bunu öğrencilerime de söyledim. Dedim YouTube'da da diğer öğrencilerime de söyleyeyim. Umarım iki şık arasında kaldığınız her şeyi doğru tutturursunuz. Öyle söyleyeyim canlarım. Şans sizinle olsun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kimseyle kavga etmeyin canlarım. Görüşürüz. Başarılar.